Herkesin işini fazlasıyla yaptığını düşünüyorum ama unutmayalım, Türkiye'de bir yargı sistemi var.
Ve bizden farklı bu arada.
Bizden de farklı, Türkiye'de bir başka yargı sistemi var ve bizim ona müdahale etme şansımız da yok. Yani ne yapabiliriz biz en fazla? Şu an yaptığımızı yapabiliriz. Yani kamuoyu oluşturmalıyız.
Kamuoyu oluşturmak.
Sayın Başbakan'ın orada olması çok önemlidir. Yani bir ülke sonuçta beğenirsiniz beğenmezsiniz, tanınırdı tanınmazdı, şuydu buydu. Bir ülkenin başbakanı kendi evlatlarının e, adalet arayışı için orada mahkemede olması çok önemlidir. Meclisini temsilen her partiden milletvekillerinin orada olması bizim açımızdan, ülkemizin temsiliyeti orada. Yani tüm ruh halimiz, tüm travmatik e, bakış açımızın o mahkemeye, o mahkeme heyetine yansıtılması açısından çok önemlidir bunlar. Ve bence siyasetinden sivil toplumuna, e, ailesinden vatandaşına herkes bu davada maksimum e, elinden gelen her şeyi yaptı, yapıyor, yapacaktır da. Bundan sonraki süreçte de yapacaktır. Ama e, günün sonunda takdir oradaki mahkemenin.